Kapalı açma.
İstersen şuraya atayım ben.
Doritos Brainrot olabilir.
<laughs> Böyle çok çubuk çubuk.
Ya Doritos değil.
Bir tane
Adamımıza şey mi yapsak? Doritos değil mi yapsak?
Bir tane Doritos çubuk. Bir tane Doritos bir şey para avlandı. Bir herkes şöyle kız bir şey bir şey. Ay yazmıyor bak YouTube'a bir tane Doritos çubuk.
Anlamıyor.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. İki tane iğneyi ne yapayım ben lan? İki tane iğne çıktı bab. <laughs>
Yok silah yok lan.
Allah Allah toplamıyor. Ben iki tane iğne buldum lan. Ben iki tane iğne buldum ben. Benim de o. <laughs>
Watch out! Marked a location.
Aha. Tek var var. Bir tane gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Oradan devam et.
Vururum. Ben vururum seni.
Help!
Hayır buradan da.
<laughs>
Beni
Zaten vururum.
Beni öldüm kaç tamam mı?
Thank you.
Adama bak ben değil. Can basıyorum bak.
Bak baktım ben. Adamı bana adımı görüyorum.
Help!
Bombalıyım ben boşa gitti.
<laughs> Adamı ben vurmuştum ya. İkincisi geldi ya.
Neyse neyse. Buraya atlamayalım yeter. Şey yapayım.
Eksimiyor.
Ha.
Ben ekleyemiyorum.
Buraya atlayalım da şöyle. Buraya atlamayalım.
<laughs> Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Ben gençleştim ya.
Aha adam geldi.
<laughs> Evet adam geldi adam.
Kim o?
Ben <laughs> kim o dedi işte ben geldim. Tık tık. Kim?
Aa, M4 lazım bana.
Skale olur mu?
Paran var mı lan?
Var.
Kaç paran var?
5.
Bunu anana ver bana.
<laughs>
Kasıyor.
Ben İslam şartını söyleyeyim mi?
Söyle.
1, 2, 3, 4, 5.
Güzel. Güzel. Sen de akıl da var ya.
<laughs>
Akıl çocuğum var senin.
İslam şartı. <laughs>
Doğru bunu buldum.
Aha ben de buldum canım çocuğu bunu.
Ha.
İstiyor musun sen? He?
Tam marketten alırım.
Al sen ben cubuğunu al sen ya. Al ben sana cubuğunu vereceğim. Dur dur. Dur dur. Dur dur. Cubuğunu al cubuğunu. Al cubuk. Sen de ben bence değiştirme. AKM'li çok iyi uyumlu oluyor lan. İstersen değiştir.
Doğru diyor.
Ne?
Doğru diyor.
Evet evet. Bu ziyarıyla şey oluyor. AKM. Çok iyi duruyor ya. Arkadaşlar babam şuradaki AKM'yi 10 UC'ye çıkardı. Bunu da şeyle çıkardı. Bu diyara klasik sandığı derken 2 UC kuponundan çıkardı.
Allah para. Allah sana.
Acaba bu komp ha?
Yok aldım aslında.
Ben bir parayla bir şey alamıyor ya. Şeker bile alamıyor şeker. Sakız alamıyor. Artık sakız 2 TL.
Lan bir bana vuruyor.
<laughs> Oğlum sende bir seviye kas mı var lan?
Ya
Sende bir seviye kas mı var?
burası bir seviye kaçtım ben.
<laughs> Bak şuraya. Bak önümüzde durum attı.
Watch out!
Buna gidiyor zaten bir seviye kaçtı değil.
<laughs> Ya kas çıkmazsa, onun yerine Groza çıkarsa
Almam burada.
ben alırım. Arkadaşlar like atın, abone olun.
Arkadaşlar Eyüp'e like atın, abone olun. Eyüp sürekli burada <laughs> ağlıyor sürekli.
Yo la.
Oyun çıkaramayınca ağlıyor sürekli. Eyüp'ü oğlum.
Yo yo. Ya arkadaşlar valla ağlamıyorum, sadece biraz sinir.
<laughs> Sinirlenip oyun kaydetti videoları siliyor hepsini.
Bakayım la. Ne?
Groza çek ulan.
<laughs> Lan, vallahi çok iyi oldu la.
Hayatta almam Groza.
<laughs> Ama ben Groza çıkarsa alır mısın dedim. Groza çıktı, ben aldım.
Ben Groza almam.
<coughs> Ben mermi lazım bana. 762.
Gel yanıma.
Aa susturucu oldu. Oy beni oy çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Yalnız buralarda katliam yapmış birileri.
Aynen. Double kill yapmıştı.
O değil de ben susturucu buldum ya, çok iyi oldu. Ben burada iki tane şey var lan. Hasarlı yelek var.
Oo.
Aa bunlar olabilir mi? Aa.
Biri geliyor, ne geliyor?
Duruma geliyor. Aa bizi gördü bile.
Yok lan biz ne görecek?
Aa gitti gitti.
O dolaba gidiyor diyorum.
Adam var. Önümde.
Nerede?
Önümde önümde. Hadi yallah. Hadi saklanı koyuyoruz boyla. Ben şu 3 seviye kaskı bağlayayım.
Ben şunu alıyorum ya.
Sen de altını çek. Sen de onu yaşamam.
760 yaptım yere.
Çok iyi, çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Gideyim marketten de şey alayım. Çomak alayım. Oh! AVM.
Sana bir şey diyeyim mi?
Benim o.
Şu an buraya adam geliyor.
Watch out!
Adam var. Canını azalttım arkada. Ben canını azaltıyorum, sen vuruyorsun.
Uçman benim, özür dilerim.
Awesome.
Ne? Hayır ben sana bıraktım bak. Canını azaltayım dedim, belki vuramazsın.
Lan uçması benim, onu diyorum.
Ne?
Uçması benim diyorum ya.
He. Özür dilerim. AVM'li benim. AVM'li o. AVM'li AVM'li.
Adamı duyuyor.
Yo AVM'li.
Lan 3x almamışım.
Ben aldım onu. Hatta almamışım. Tüh. Yakın mesafeye oynamalıyız.
Adam şurada.
Marked a location.
Ben onu gördüm. Bomba. Bomba atsana oğlum, adama ne alıyorum. Şey gibi peygamber.
Hadi gel. Hadi oğlum.
Bekle gitme lan. <laughs>
<laughs> Peygamber gibi. Bakayım la.
Lan kar 98 varmış be.
4 istiyor mu?
Al. 2'yi bana ver.
2 mi almam?
Hı.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Yürü ben de kaçıyorum.
Peygamber gibi çalıyorum.
Ölçü motorla gideceğim ben, çok iyi o ya. <laughs> Ben seni geçerim bu arada. Bineceğim mi lan motora? Ha?
102 tane param var. Kim var?
Fişek var.
Var.
Al bende bir o 131 tane para var.
Markete gidebilirim. Bir kez duramam yok arkadaş.
<laughs> 131 para var ama bak.
Markete gidelim.
Aynen market çünkü yok. Merkez Holdurus'ta. Bir de Hot Speed'de var. Aa, Hot Speed'de gider mi he? Hot Speed'de. Dur be. Hadi lan sen. Hep ben bu alanda ölüyorum. İlk oraya gittiğimizde hep hemen ölmem lazım benim. Havada patladı. Şimdi ölürüz buna. Bir iki kişi ölürüz. Bir kişi ölürüz. Adamın canı az, ben vurdum Grozer'i biraz. Adam can bastı bile ya. Ben sen öldürmüştüm.
Öldün mü lan sen?
Öldürdü. Market yüzünden öldü.
Helal lan. Oğlum öldürdü ya. Bıçağını.
<laughs> Bence önüne gelene bıçakla.
Tamam oğlum, sorun yok, ben hallederim.
Edemezsin.
124 param var.
Ama market yok. Ya evimde olsa fişe almıştım, çoktan atmıştık değil mi? Erangel oynadığımızda bu kadar para bulamıyoruz değil mi?
Kasıyor lan. Yani hep adamlara ver. Şimdi ben GG diyecek, bak bak bak.
Awesome.
Hataydı o. Bak bana versen ben vuracağım gibi hissediyorum vallahi ya. Ben olsam vuracağım gibi hissediyorum var ya.
Ulan şunların. Hadi gaza gel daha. Gaza gel babam. <laughs>
It is showtime.
Hadi. Şu an bayağı gaza geldin herhalde.
Awesome.
Ne yaptınız?
Evet, bak beni öldürdüler ya. Sen Sigma modunu açtın.
<laughs> Sen oyundan çıkınca PUBG'ye geliyorsun.
<laughs> Sana bir bendeki güçler sana geliyor herhalde. Ben olsa bir kişi öldüremezdim ben. Ben olsam bir kişi öldüremezdim kesin.
Oo, en sevdiğim.
Groza mı?
Hayır.
Groza o zaman.
Burada Muroza.
Ben keşke sen de beni çekseydin de bana gönderseydin, ben oradan oraya ekleseydim. Ben de... Ah be, ağır kesici öldü.
Vurdular lan adamı.
Aa bak orada taşta adam var. Arkada taşta.
Bunda mı? Hani şunda mı?
Orada sanki üst seviye kask gördüm adam. Yokmuş lan, çalınmış çalınmış.
Benim kilimi çaldı lan.
Aynen ya. Senin hakkında o. <laughs> Bu arada iki kişi kaldı bak. Kaza bize winlik bir maç getir. Çok iyi bir maç olur.
Onlar da şurada lan.
Bu senin 4 KD'n var lan. Oy. 16 tane zafer almışız lan.
Vay vay vay, erkeğe bak.
Ağır kesici o herhalde, ağır kesici. Hadi adamları GG et lan. Bence loot yapma. Zaten var, hem de öldüm var.
Param yok.
Para mı? Aa evet, sıyla.
Selamet.
Yürü git. Tamam. <laughs>
Awesome. I need attachments.
Beni şimdi kesin bildirecek. Beni görmeden ateş etti. Dürbün bile açmadı. Ama tek aldım.
Victory belongs to us.
Saz aldım, saz bak.
Aa, ver lan.
Erkek.
Bana versene şu 416.
We are number one.
Evet. Evet.
Ha.
Tutma da benim.
Bir hafta ooo peki.
Para, özellikle para. Para olmazsa olmaz.
<laughs> Şimdi para arıyorum. Şimdi para lazım diyor ya. Arkadaşlar çok iyi maçtı.
Kaydettin mi sen beni? Evet, güzel. Aferin baba.
Oha.
Kesin bildirecekler. Kesin bildirecekler bu hile. Ama arkasından bildirecekler.
Oha. Lan oyun bug'ını buldum lan.
Ama sonra
<laughs> Selam.
o zıplarken son andaki mermisi gitti onun kafasına.
Arkadaşlar görüşürüz. Kaçıncı oldum? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bay bay.
Mesela ki şey yaptı.
Evet. Çünkü arkada çek atlayanlar var.
Atla şimdi.
Ben şimdi atlıyordum zaten. Ya ben tamam atladım.
400 metre kala atla. 400-400 metre kala atla.
Ya ben tam 400 metre kalınca atlayacağım, sen atladım işte.
Ben onu sayıyorum ben bakıyorum.
Ben de bakıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG MOBİLE. Bu benim şeyim. Şimdi çaldı ya. Vur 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 vur. Hayır. Adam vur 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 vur. Vur vur lan. Neyse ben oradan 3 kill kaptım. 3 beleş kill kaptım.
Oha. Ben
Bak adam benim kilimi çalamamış. Yoksa 2 olurdu. Bak adamlar merdivene çıktılar. Adamlar merdivenden tırmanmaya çıktılar biliyor musun? Şuna, suya gidelim, suya gidelim.
Kötü oldu ya. Kötü oldu ya. Ben bir türlü aldım.
Ben birisi
Ne?
ben de yere ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Gerçek adam o. Gerçek adam. Ben sana şunu ikram etmek istiyorum. Allah sana yeter de artar bu. Lan öne git öne. Öne git ne olur.
Gideceğim oğlum.
Öne git çok iyi. Nasıl?
Harika.
Ah ben de P90 buldum. Çok iyi. Ben P90'ı severim.
Bir şey var mı?
Şey mi? <laughs> Yok.
Arkadan marketten alabiliriz.
Paramız var mı?
Var.
Tamam, marketten bir kere bir araba gel.
Tamam bak.
Ha?
Sen ölme bak. Oha! Hile, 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 hile.
O ne lan?
Arkadaşlar siz de gördünüz mü?
O neydi lan?
Hile olabilir. Işınlandı. Işınlandı. Yoksa adamın hayaleti mi, ruhu mu?
Nasıl ruh oğlum? Öyle ruh mu olur lan?
<laughs>
Bu başka bir şey daha.
Oyunun bug'ı da olabilir ben. Başka sunucu da olabilirler adamlar. Başka sunucuda sadece öyle olmuş olabilir değil mi? Ha?
Olamaz.
Olur. Ben gitmeyeceğim ya. Sen şimdi ölürsün ben. O
Gelebilir seviye, sıkıntı yok.
tam sıkıntı yok da. Benim sağ üstten bak. <laughs> Kit yok da.
Gel lan gel gel. Gel oğlum. Yok niye söylemiyorsun bana?
Ne? Vallahi kit yok ya.
Allah Allah. Kit yok diyorsun.
Adam benim yarı canımı indirdi. O mavi şey adam mıymış lan? Ben mavi bir tane bir şey gördüm ya. Canlamada %100 adamlar var. Değil. Ya buraya bir market koysalardı ya. Çok iyi olur. Değil mi? ATM mi? Al al al. Mermisi yok sadece.
Gel.
Tamam.
Gel yanıma gel.
Sen atlan ben. Uy, benim oyun bir kastı bir kastı
Gel. Şurada.
Watch out!
görsen. Bir kastı bir kastı bir kastı bir kastı. Çok kötü kastı valla. Ben sakin yaparsa bana doluyor. Oyunu kastı tuttu ya lan.
Duyuyorsun bunu piçi.
Duymaz mıyız? Ben şunu bir X'e yapayım. Ölme. Ben de ses çıkmıyor diyor.
Ben Scarlet var, alacağım mı?
Yok yok.
Bana vuruyor ya. Oyun donuyor var ya. Vururdum yoksa. Gel be bu eve, bu eve. Bu eve gel bak.
Watch out!
Ölüyorum.
Awesome.
Bayıldım. Şuraya geçelim. Ben bir kişi kalmış burada. Bir kişi valla. Bir kişi, bir kişi.
Onun tepesine atladım vallahi.
Ne?
Onun tepesine atladım seni öldürüyor diye.
İyi ki öyle yaptım.
Thank you.
İyi ki de atlamışsın la. Ben şuraya geçelim. Ne diyorsun?
Watch out!
Oraya geçelim bence.
Şimdi lootunu almam lazım benim.
Adam. Baba buraya bir kişi daha atladı la. Aldı bulutunu.
Bunun şarjörü var değil mi? Yok mu?
Uy, buna bak, buna bak, gel gel bak.
Watch out!
Sıfır loot lan. Hiç kimse almamış bak. Ben şurada.
Watch out!
Ben alıyorum vallahi ya, çok iyi. Uçma var. Nerede?
Yok mu?
Ölüyorum. Ölüyorum ya.
Nerede?
Göremedim. Acaba adam anca ipten gelebilir. Şu an beni bilmiyor bence. Ben şuradaki adama baktım, buluttu vallahi.
Watch out!
Uçma buldum biliyor musun?
Alırım.
Allah'ım al, beni çok yer kaplıyor vallahi. Hadi ölme. Ben böyle aa, adamı gördüm.
Watch out!
Kanka ben seni öpeyim mi? Aha. Aha kafayı gördüm. Nerede la?
Dur gitme. Dur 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 bekle.
Oldu.
Adamsın lan. Oyun kasa kasa oyun bayağı kastı bende.
Kapat.
Hayır ben şeyle sıkıyorum, kutu atacağım. Şu an 6 kilim var. Senin ben birisinin kilini çaldım.
Lan.
Ben adam şurada öldürüyordu tam. Ulan, şuradaki adamı öldürüyordu. Ben onu ne yaptım biliyor musun?
Watch out!
Ben adamı vurdum. Ondan sonra onu vurdum. Nerede la?
Göremiyorum işte. Görmek için gidiyorum.
Adama sıkmadım bu arada. Adam var lan. Nerede?
Burada burada.
Ha ben bunu vurmuştum. Ben onu şurada vurmuştum.
Watch out!
Hani adam kilini alıyordu ya. Ben kilini çalmıştım.
Arap pezevenk.
Ben kutuyu açacağım bak. He son bir tane kaldı bak. Bence kutuya doğru yanaş.
Ha, kutumu kullan. Etraftan gelenlere bakıyorum.
Sen bak etrafı işte. Biliyorsun. Aha aha. Tepeden vuruyorlar bak.
Evet.
Bak durmuşlar bak. Bak kutuya gel ya. M416 var burada.
Bunlar şurada.
Bak gel gel burada üst seviye yelek var.
Watch out!
Adam akıllı değil mi?
Aha uçma. Çok iyi. Çok iyi.
Tamam.
Çok iyi.
Tamam. Adam akıllı.
Watch out!
O değil de ben şunu bir çekeyim abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ben şuradan bir M416'mı çekeyim. Heh. Şu M416'yı bir çekeyim abi. Yok mu la? Oğlum benim çantada ne kaplıyor ya? Bu ne ya? Çantam yok. Ben burada lootlar yaptım.
Tamam geliyorum abi.
Ben buralara MK çıktı bak. Alacak mı?
Gelirim gelirim.
MK'yı al sen bence.
He şurada var ya varmış.
Ya var. Başka bir şey yok mu lan?
Çıkmadı. Sabah çıktı bir de.
Uçman aldın mı?
Şunu aldım ben. Bak burası. Geldiler çıktılar bak. Adam var. Başlığı çıkardım ha. Başlıkta bir düşünmem var. Başlıkta bir şey düşünüyorum. Hadi be çalabilseydim keşke. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Lan. Lan ben şey almadım ki.
Neyi?
Tekliği almadım ben, tekliği olmuş.
Adam var.
Bazen oyun kendi kendine tekliği alıyor ya.
Düştü.
Ben kit basıyorum ha. Kaç kilim var? 5 mi?
Bırak bir adam var.
Ben şu P90'lıyı bir öldüreyim. Oğlum sen nesin lan? Öyle.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Bıraktım sana. Bu arada sana bıraktım
Awesome.
Nereye gidiyorsun?
valla. Can az diye sana bıraktım. Sen vur vur diye. Benim 7 kilim var. P90'lıyı aldım ben bu arada.
Yürü alana.
Bak bari bak bu kadar kişi öldürmüşüm.
Nerede? Nerede ateş ediyor?
Canlanma. Şurada tepede ya.
Marked a location.
Alana.
Ben alana gelemem ya.
Help!
Aha vurdu ya. Of ya of ya.
Tamam.
Adam şurada tepede.
Watch out!
Ya abi bak bu kadar kişi temizliyoruz. Hemen gelip şak vuruyorlar ya.
Ya pusucu oğlum adamlar.